Olalım. Nebe suresinin kırkıncı ayeti kerimesine geldik. Biz yakın bir azap ile sizi uyardık. O gün kişi önceden yaptıklarına bakacak ve inkarcı kişi keşke toprak olsaydım diyecektir. Allah-u Teala yakın bir azap ile insanları uyarmıştır. Yani o kıyametin kopması ve ahiret aleminde hesaba çekilerek günahkar olan mücrimlerin cehennem azabı ile uyarılmalarıdır. Bu bir yakın azaptır. Dünyada saydığımız günlerden bin yıl Allah indinde bir gün gibidir. Bu durumda elbette ki kıyamet Allah için yakındır. Allah-u Teala bütün bu kainatı ilimle yaratmıştır. Zaman içerisinde zaman yaratan Allah, insanları dünya alemine göndererek kendilerini nasıl bir insan olduklarını ispat ettirmek için bu alemleri yaratmış ve ahiret alemine göre dünya aleminin zamanı çok süratle geçirecek. Dünya aleminin zamanını çok süratle geçirerek dünyanın bin yılı ahiret aleminin bir günü gibi durumuna getirmiştir. İşte kafirler o ahiret, o ahiret aleminde dirildiklerinde, hesaba çekileceklerinde ve kendilerinin dünya hayatında yaptıkları gösterildiğinde bunlar keşke biz toprak olsaydık da bir daha dirilmeseydik diyeceklerdir. Bunların bu şekilde konuşmaları kendilerinin ebedi bir azaba mazhar kalacaklarını anlama, e, anladıklarındandır. Evet.